Ahmet senin kırk üç bin paran var ya, bize kalkan almıyor mu? Gel şuraya kalkan alacağım bize.
Alın şunu da. Benden başka bir şey bekle. Aa, hayır!
Oha!
Daha az daha.
Hayır ya bak bomb drone, bomb drone almıştım sana ben ya.
Aldım lan.
Bomb drone'u bana ver.
Gel oğlum.
Sen at. Sana güvenmiyorum. Para zaten benim. Or Allah belanızı vermeye ya.
Ver ver.
Şu an kendimi şey gibi hissediyorum.
Sen
Çok e, genç, güzel bir kızın sırf parası var diye seksen yaşındaki bir adamla evlenip sonra onun mirasına çöken adamlar gibi hissediyorum yani.
adamlar niye mirasını çekiyor ben onu anlayamadım. Kadın çökmesi gerekmiyor mu?
İşte adam gibi hissediyorum. Hayır. O yaşlı adam benim şu an. Siz benim parama çeken genç güzel kızsınız.
<laughs>
Oo, ya bu.
Ya Kayra senin kafatasını. Oğlum ben, ben gelmiyorum, bana gelme, ben alırım bunu. Siz ona gidin. Ben gel alıp geleceğim, bir şey yok bu adamın. Belli.
Yok onu vuracağım ben. Kalkanı yok.
Ya keşke ikiniz de gitmeseydiniz ya. Daha iyi olurdu.
Ya ben de onu diyorum adama zaten.
Hala anlıyor. Tek kişiymiş bir de. Öf, şimdi arkadaşını kaldırıyor ya.
Ahmet bile görebiliyormuş.
Hala adam adamın cesedini sürüklüyor kaldırmak için. Hala adama bak artık. Sen ne yapıyorsun?
Var. Hı hı.
Oha, adam da var.
Oğlum hile bu.
Adamın da termali varmış.
Kırdım kalkanını bunun. Öldürdüm, kalk kalk öldürün onu.
Helal lan.
İşte bu man.
Tamam dur.
Hadi ezelim. Ezelim lan abi. Kayra senin kafatasını. <laughs> Ha ölmüş adam yes.
Tamam. Gel. Güzel gelsene bak şu, şu baspı, şu tür baspıyı kullanan kendisine saygısı yoktur ya.
Söylüyorum.
Anlarsın ne dediğimi.
Atla da şuraya.
Yol benim lan. Yol benim lan.
İn lan aşağı lan.
Tam crossbow'u aldım.
Konuşacağız sana in in in. Konuşacağız in.
İn lan.
Hayır hayır gelme gelme gelme.
Sür sür arabayı sür sür.
Çekiyorum sizi, çekiyorum. <laughs> Çekiyorum.
Çekil lan yoldan.
Ne oldu lan? Yemedim lan götün. He? Ne oldu lan?
Geldim lan. Geldim senin arabana geldim seni öldürmeye.
Hiçbir şey yapamazsın. Oo. Kare yukarıdadır belki bak. Yukarıda.
Benim kendi cesaretim var. İkisini alabilirim.
Oğlum adamın sniper'ı varmış.
Ahmet arkanda, Ahmet arkanda Ahmet.
Ahmet suyun içindeler.
Denizde Ahmet.
Arkamda mı?
Arkanda lan Ahmet sen mal mısın?
Ya
Yani adamlar suyun içinde diyorum, sen nereye bakıyorsun?
bir yere bakmıyorum, duymadım, şöyle bir şey demedim.
Dedim ya oğlum adamlar suyun içinde diye. Otizmli misin? <laughs>
Ahmet bari birazdan kaydı izleyecek, tamam mı? Diyecek ben göremedim falan. Kaydı izleyecek diyecek ki ooo man buradalarmış.
Hı hı hı. Benim dört gözüm var.
Ve bu gerçek maalesef.
Hayır hayır gerçek değil. Bu kaydı sileceğim.
Cam kırık adamlar gel.
Ya şaka mı ya?
Kaka şeker. Of. Ben bugün leş oynuyorum kanka.
Of bir delimiz. Oha.
Oğlum o ne?
Onun silah garip kanka, ben de aynı şeyi o tepki verdim.
O ne yapıyor bu?
Bakıyor geliyor mu? Gelmiyor dur. Benim loot'un üzerinde. Mayın attı benim ölümün üzerine.
Kuraldım da adamı. Oha! İkisi de aynı anda vuruyor.
Oğlum.
Hala ne duruyorsun orada?
Evet iki kişi bakıyor kanka, çık çık çık.
Hala niye orada duruyorsun ama?
Oğlum öldüm öldüm.
Yukarıdaki adam benim lootluyor şu an. Ahmet.
Oha!
Oğlum nereden sıkıyor lan?
Ha, şuradan sıkıyorlar. Anladınız mı?
Burada No Man's Sky ya. Bana sıkacak. Gördüm gördüm adamı gördüm. Son saniye.
Bana sıkın, bana sıkın. Ha, bana sıktılar.
Çok iyi. Oo.
Tabii üst seviye kalkanları var hep.
O yedi kafasına bir daha çıkamaz. Bunlar bir daha yükselsin, bekle biraz.
Hadi.
Güzel bakıyorlar mı?
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Kara oradan çıkarlar mı sence?
Abi nereye bakayım, göstermiyor hiçbir yerden.
Kara yapabileceğin en şey bıçak atar. Kara bıçak atar. O sniper'la alamazsın sen onu. Ya da kaç. Kaç Kayra, Kayra kaç.
Abi Kayra iki kişi aldım. Kayra iki kişi kaldı.
Kayra'da biri. Kayra'ya koş.
Kayra'ya mı koşayım?
Kayra'da şu an.
Nerede Kayra?
<laughs> Hayır.
Aa!
At şeyini.
Oh, üçünü de, üçünü de aldım lan.
Aa.
Ahmet geliyor. Öldü, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Düştü düştü düştü. Ahmet geldim ona.
Nerede oğlum?
Şurada.
Ahmet alırsınız onu.
Kara al onu. Kapıda kapıda oradaydı. Kaçmış mı? Öldürmüşsün oğlum, söylesene.
Ben öldürmedim ki.
Ben mi öldürmüşüm? İyi. <laughs> Ne diyor? Bir şey yok ya. Terbiyesiz herif.
Adam Kürdüş mürdüş diyor.
Adam burada ölmüş. Kesin buradadır. İhtiyacım varsa. Ve ben attım ya.
Biri daha var.
Oğlum adammış ben şakasına yaptım o. Kayra sandım, şakasına ateş ettim. Harbiden adammış. Opportunity position falan diyor. Bence hala gizlenen bir yerlerde adam var.
Var var. Ses duydum ben çünkü. Hatta nerede biliyor musun? Bak tekte bulayım mı?
Şey mi, pompalı mı?
<laughs> Burada kanka yani. Başka yerde olma ihtimali var mı sence bu bal? Ama uyuyorsun yani.
Sniper var mı adamın?
Aha var.
Yok, bir sürü kalkanı var. Yani var mı?
Yo. Burada adam var. Burada adam. Allah billahi üç seviye kalkan da vardı.
Biz koştuk acaba o mu?
Hı hı. Vallahi vurdum adamı.
Çok üst seviye adam görmüş de öyle olmuş da bilmem ne.
Vallahi billahi videolu kaydı da var. Beyaz böyle.
Gel düştüm bir.
Kalktı.
Ne diyorsun Kayra?
Bitti. Easy.
Kayra da nasıl bir o?
Sekizden nefret ediyorum nokta com.
Hı hı. Kapandı o site.
Görünmüyorlar.
Ben kapattım, B T K'yı yazdım.
Allah kahretsin.
Ayağını çek şeyden. Silahını alsan niye derdin aslında?
Öldü. İkisi de orada, ikisi de orada. Yan yanalar.
Çıkayım mı?
Kaçıyor kanka şu. Ona vurur. Öldü o. Ahmet sen ne öldün?
Adam varmış orada. Orada değil Kayra, ne yapıyorsun?
Gördüm. Ben kalkarım. İki tane self revive'ım var. Sen kaldır o zaman beni de kaldır.
Üç kişi bakıyor. Üç kişi.
Ahmet.
Benim şu an çok kötü durumdayım. Silah yok, para yok, kadın yok.
Ben şuraya çıkalım. Ya abi senin gibi botsun. Abi çok açıktaymışım ya. Öleceğim ben.
Arkadaşları.
Ne oluyor?
O kim o?
<laughs> Ne oluyor? Ah yılan ah. Ya bura nereye ya? Lan silahım kayboldu.
Ahmet dur. Clash Royale'de maçtayım Ahmet dur. Gel.
Bir kişi mi? Tamam. Bizim seviyemizde lan.
Kaldır Ahmet.
Var hala adam.
Oha lan, G P U'su var. Oğlum ya. Berat yok ama.
Alıp alıp çıkalım mı, sana lazım mı?
Aa sen şey yapabilirsin. Ee, Koşuya kompleks bug'ı yapıp sonra Berat'a verebilirsin. Bunu Berat için yapar mısın?
Yok ya, vermeyek Berat'a, boş ver, hayır. O bizimle oyun gelmiyorsa bunu hak etmiyor.
Yılanı diyorsun. Neyse ben alayım. Satarım da ya bilmiyorum ya. Bir şey de altı bin dolar almam ben.
Adam var la burada. Bıçak ver bana bir tane.
Al o adamlar. Oğlum burada G P U. Oğlum bu ne lan?
Yine mi G P U? Oha.
Niye G P U bak. Berat bize gelse şu an iki tane G P U'su olur. Dur bunu satayım bari.
Hani oğlum nerede işaretliyor bu?
Oğlum başka silah yok mu senin ya? Lanet olsun böyle silah. Ne yapıyor bu adam?
Salak mı oğlum bizim adam?
Vallahi bizimki salak ha.
Aa.
Bizimkinin var mı?
<laughs> İkisi de düştü.
Oğlum vallahi bizimki salak ya. Ben şunu bir arayayım da halledeceğim, dur dur.
Ya şunu ikna et. Döveceğim.
Alo ben Kenan İmirzalıoğlu. Kim milyoner olmak ister? Hayır hayır ben Kenan İmirzalıoğlu. Hayır. Hayır hayır şu an hayır hayır şu an yanımız şu an yanımızda kemir kemir kemirgen ki, ki, ki abi abi ben zorla tutuluyorum. Ben zorla hayır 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 zorla tutuluyorum. Ben burada yardım et ne olur abi, korkuyorum. Din, dinliyor herhalde. Dur abi dur abi dur. Konuş.
Alo. <laughs> Dinliyor musun lan beni?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Dinliyor mu? Ben duymuyorum.
Dinliyormuş.
Sen çevireceğim.
Dinliyorum dinliyorum diyor.
Ben dinliyorum. Ben onu seni de bulacağım tamam mı? Senin göt dilini karasına kadar lop lop döveceğim, haberin olsun. Dinliyor mu beni hala? Ben çok sinirlendim o yazdıklarından sonra. Hala dinliyor mu?
Dinliyor.
Tamam. Onun haberi olsun. Bugün yaşamayacak o. Son gün son saniyelerini yaşıyor şu an, haberi yok.
Kapa lan çeneni.
Bunu kim diyor sen biliyorsun bana.
Hayır hayır bir şey diyor. Ee, karın diyor. Hayır karın diyor. O ayrıca diyor ki o gelmezse onun bilgisayarına tam tamına on iki tane yerleştirdiğim casus programıyla bütün pornolarını ifşa edeceğim. Oha ne diyor oğlum? Vallahi.
Yani o, onun dışı kimseyle yok. Maalesef. Kendini ifşa eder.
Oo kamikaze gibi kendimi ifşa ederim ama seni tüm dünyaya rezil ederim falan diyor. Oha.
Ben rezil olmam. Ben seni kanattığım yerlerle fena para kırarım. Sen öyle yani. Sen oturursun anca.
Oo.
Şey
Hemen gel buraya yoksa senin bilgisayara. Oo bunu çeviremem. Özür dilerim, bunu çeviremem.
Adam İngilizce mi konuşuyor? Ne çeviriyorum? Kürt mü bu?
Hayır, çok kötü şeyler diyor. Benim ahlak sınırlarımı aşıyor bu kelimeler.
Hayır sen söyle. Sen söyle. Ben seni
Hayır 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 söyleyemem. Oyuna gel kendisi söylesin.
Öyle söyle.
Hayır hayır hayır. Oyuna gel kendisi söylesin.
Ben onu döveceğim. Bu heykelin oraya veriyorsun.
O gücün yetmezmiş.
Öldüreceğim onu.
Gücün yetmez, gücün yetmez. Bak böyle diyor. Osursam alırım seni. O ne diyorsun oğlum bak.
Nasıl gücüm yetmez.
Kayra çok terbiyesiz konuşuyor.
Ne diyor?
Osursam yenerim seni diyor.
Ya o kim oluyor ya?
Oo eşiyim ben onu diyor. Var ya onu her gece ağlatıyorum diyor. Ne diyor oğlum?
He, bak bak şimdi bizim dilimizden konuşmaya başladı bu arkadaş. Ben anlıyorum şu an onu mesela. Normalde anlamadım Duyuşlar ama artık anlıyorum yani.
Aa sustu. Ama artık anlıyorum yani. Aa abi bu kim bu kim?
Geldi gel.
Şimdi ben ona haddini bildireceğim.
Ben onu bileceğim.
Kapat şu telefonu, canımı sıkma benim.
Kapat şu telefonu, canımı sıkma benim.
Kayra bir daha de lan bunları. He? Bir de adam yüzüne söyle bu dediklerini.
Ben hiçbir şey demedim ki oğlum.
Ya yalan ya. Yalan yemin ederim.
Oğlum sen kim oluyorsun lan bana küfür ediyorsun? He? Konuş lan.
Hayır hayır.
Yine pesene. Buraya gelince susar. Daha demin yok kamikazedir yok yayınlayacağım.
Bir şey demedim ben. Ahmet salladı.
Gevşek.
Hayır.
Olduğum yerde var ya yeni yaş.
Yalan yok. Ben tam on iki yıl boyunca Kayra'nın dili ve ebedi ebedi ebe ede ebedi ede ebe ebe
Ne diyorsun ya? Sen de anlaşılmıyorsun ki.
Kayra'nın dili ve edebiyatını on iki yıl boyunca okudum. Uzmanlık, doktoralık, dünyada tek dil bilen kişi benim.
Ne diyor bu oğlum?
Welcome to Al Mazrah. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high.
What the fuck? Odaya bir anda şey geliyor. Motive geliyor. Sonra diyor ki
Ee,
Ee, size özel, üçünüze özel şarkı yapacağım. Ama içerinizden birisini bana yirmi dört saatliğine satacaksınız diyor. Köle gibi.
Hayır tabii ki.
Tabii Kayra'ya diyor.
Ahmet'i veririz.
Hayır hayır iki iki bir iki bir.
Tamam.
Kayra veriyoruz.
Bunun karşılığı neydi peki?
Üçümüze özel bir şarkı yapıyor. Ya üç ayrı ayrı.
Özel şarkı.
Ya üçümüzü kapsayan kanal şarkısı yapıyor ya da üçümüzü ayrı ayrı şarkı yapıyor böyle şey gibi.
Ben ona feat atardım şahsen.
Ben hmm, hmm. Ama şarkının klibi de şey. Arkaya benim koyduğum klipler, en iyi oynadığınız kısımları böyle koyuyorum. Klip o. Ama müzikle uyumlu böyle. Sen bıçak atıp adam öldürdüğünde bir anda bas giriyor böyle. Öldüğün sıra bir anda şarkı bitiyor. Hayır hayır.
Şimdi G P buluruz, satarız onu.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Buna eklenti.
Evet. Ya bir Jeep'i nasıl altı bin lira eder ya?
Böyle bir şey yaparsan.
Yaptık zaten.
İpi buldunuz mu?
İki kere bulduk.
Bulduk, sattık.
Ya koşuya kombisi çıksaydınız çağırsaydınız gelmez miydim ben sanki?
İkinciyi sat. Ben dedim bak ben dedim. Eh, bu e, dost olacak düşman dedi ki Xade gelmiyorsa bedelini ödeyecek dedi.
Hatta iki kere bulduk lan.
Madem gelmiyorsa dedi sattı bir anda.
Ya ne sattı ama ben başkalarıyla oyundayım ya. Sen ne iyiyim? Onları satmış olurum.
Vallahi bu karın olacak düşman de. beş bin dolara ne alıyor? Ulu, efs e, Ulu efsanevi kostümler falan mı alınıyordu ya?
Ben he bak biliyormuşsun lan abi. İki tane şey de var yani. Ulu da var, efsane de var. Sen LoL oynuyor musun acaba gizli gizli? Ay bilgisayar LoL oynayacağım sana.
Ya geçen görmüştüm. Onu da oynarız önce bilgisayar alak da.
Tamam ben şu an LoL oynuyorum ya, sarmaya başladım.
Geçen Allah.
Tekrar başladık.
Geçen şeyini görmüştüm. Şu tilkili kadının adı ne? Onun işte renk değiştiren kostümü varmış falan öyle.
Hangisi? Bir daha söyle.
Üç kuyruklu tilkili milkili bir şey.
Ahri.
He, o. Onun çok pahalıymış. Herkes ağlıyormuş. Yani öyle öyle bir şey değil.
Hay sana amına koydum. Elin ucunun üzerinde adam ölü. Ama sen ama adam görmemişsin böyle yırttın kendini biraz. Ya yapsak mı ya?
Cesur insanlar ödüllendirilmeli.
Cesur. Mesut'un Cesur diye köpeği vardı. En çıkmaz bir daha bunlar.
Çıkacak mecbur.
Çıkmayacak.
Dur bir adamları şey yapayım.
Sadece
Tamam. Adamlar dikkatini çektim şimdi. İnşallah benim fır görmeden gidelim.
A- adamlar diyor. Adamlar diyor bunu kim aldı?
Dikkat çekici.
Kim dikkat sana?
Kim aldı? D J dikkat ne alaka ya?
Kim dikkat senin üzerine artık? Kaçtım ya. Adam git çıkın çıkın. Kapıda adam. Geldim tekrar. Ahmet Ahmet kapıya dikkat et.
Oğlum iki saniye bir şey değil. İki kişi var. Kayra hadi bıçak dene en azından. Kayra geliyor oradan şey.
Kaç lan kaç.
Hadi gidelim o zaman kantine şey markete.
Kısmı bir düşün.
Oh bu ip nasıl yakalanıyor oğlum ya?
Tamam işte o zaman ben adamın lootundan kalkan aldım, onu basıyorum.
Ya, ya yalan o bu arada. Sen büyük yalancısın.
Yalan o yalan.
Dolandırıcısın da aynı zamanda.
Hayır.
Alt fight dönüyor. Oldu bir bu, bu. Ya Ahmet senin çok. <laughs>
Olsun ya bana bir...
Aa, Twisty pilot. Twisty pilot.
Ben görmedim.
Twisty. Adam ismi Twisty pilottu. Buradan Twist kardeşime selamlar olsun mu peki?
Olsun olsun. Ama buraya video eklemeyeceğim. Nerede bu adam?
Öldüm. Arkamda.
Abi ikisi de önünde, vur.
Ya bu ne oğlum, yukarıdan da varmış adam.
Şuna bak, bu adam geldiği gibi kaybetmeye başladık.
Ya ne yapayım ben oynuyorum işte üç ve bir.
Kayra'nın yüzünü şekillendirme şansım var.
Sus ve arabayı getir.
Ahmet sussun diyenler artı bir ya.
Sus. Susma. Sustukça hakkın yenecek.
Ahmet finisher. Bekle bekle. Bey abi görmedik ama ya. Kırdım kalkanı. Tamam öldür onu. Tamam bir yerden sıkıyorlar bana canım bir.
Ahmet öldür şunu.
Oha arkadan sıkıyorlar. Peki bu...
Ahmet ne mal adamsın kanka.
Tamam.
Lan Şerif gelmiş. Ş- Şerif kim?
Herif. Yam yam Allah kahretsin.
Türk, Türk öldürdü. <laughs> Türk öldürdü beni. Öldür onu. Öldür onu, ne oluyor?
Ananı bacım. Ananı bacım.
Allah!
Arkadan da geldi. Arkadan da geliyor biri.
Ne oluyor? Siz saat kaç? Ne yapıyorsun?
Ananı.
Yuvarlak, yuvarlak, bildiğin yuvarlak. Kayra.
Bak susturdum bir anda, gördün mü Ahmet?
Hayır ya, bunlar bağımsız örgütler olduğu için kendi hür iradeleriyle muhafazakar devlet seviyesine çıkmak için etik yollara başvuran altı avukatı çağırmışlar. Karşılarına kim gelmiş? Motive. Motive bunları dağıtmış. Çünkü
Seni alayım o altı avukat.
aa,
Siz buradan girdiğinizi farz edin. Ben Death Silence basıp arkadan girdiğimi farz edeceğim.
gittiğimi farz et göt.
Hayır adamın kaçlı koyduğunu da farz edelim bir de.
Adamın kalkanını kırdığımda fark ettim ben.
Oh!
Vur şunu Xade.
Aa, yetiştim. Öldürdüm. Gerekir.
Manyak ses duyuyorum ya. Aa varmış.
Tek.
Benim ölümün orada. Bakıyor bakıyor Kayra arkanda arkanda.
Oğlum mal mısın? Sen nereye işaretliyorsun?
Oğlum işaretledim değil, söyledim. Arkada bakıyor.
Ar
Abi sıfır info, bak konuşmayın da söyle artık yerine.
O kapının arkasından pompalıyla bekliyor.
İçeride dostum. İçeride pompalıyla bekliyor.
Sen işaretlediğim yeri değil, söylediğim yeri yak.
Engelli otizmli Ahmet ya.
Hayır oğlum arkanda diyorum, sen niye hala arkana bakmıyorsun?
Dostum bak ben içeri doğru giriyordum, sen arkamda deyince dışarıya döndüm zaten, mal mısın?
Nasıl mantık lan bu?
Kanka şu ben roket atarımla vuracağım birini.
Véhicule, véhicule, véhicule. İki kişi var.
Aa, öldürdüm öldürdüm şurada.
Putain, ça l'a pas couché, quoi.
Önümde ya. Önümde ya. Üç kişiler.
Ah là là, c'est mauvais. Je suis à côté.
Abi senin nefesleri gerizekalı.
Özür, hayır hayır sen sus. Sen görmedin orayı. Sen <laughs> görmedin orayı.
Ben nereye gidiyorum? Ben gidiyorum.
Tamam git git gelme bile.
Ben...
Git gelme bile. Git gelme bile. Ben, ben gidiyorum.